Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin nalburuna, House Flipper'a hepiniz hoş geldiniz. Niye bu evde başladım diye soranlar olursa arkadaşlar yaklaşık altı yüz megabayt yani beş yüz doksan dokuz megabayt gibi bir güncelleme geldi oyuna ve efsane bir güncelleme geldi. Yeni bir ev koymuşlar. O yüzden kendi evimde başlayayım dedim. Arkadaşlar Ay'a gidiyoruz. Ay'a, bildiğiniz ay ya. Tepedeki ay işte o. Bildiğiniz tepedeki ay dede yani. Ay'a gidiyoruz. Ay'a ev koymuşlar. Ve dedim ki kesinlikle çekmeliyim. Bu ev dursun yani. Ne, yeni evlilerin evi falan şu an ilgilendirmiyor. Bakın Ay'daki ev. dört yüz seksen iki bin dolar, dört yüz seksen üç bin dolar, dokuz yüz üç metrekare bir alanı var. Evin yüz ölçümü yüz otuz bir metrekare. Hemen şuradan bir göz gezdirelim. Of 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 of. Hemen satın alalım. Nasıl olsa paramız var. Git abi git. Durma. Çok heyecanlıyım şu an arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Şuraya bak ya. Efsane olmuş. Az bir güncelleme değil. altı yüz megabayt karşıda dünya var falan. Efsane gerçekten. Aga. Nasıl ya? Aa, bunu şey olarak kullanıyoruz. Vay. F X Moon Facility. Bakayım. Ha, yer çekimi var. Güzel. Şimdi eve girmeden önce ilk önce etrafı bir keşfedeceğim. Vay be. Bitkilere bakın. Demek ki bitkiler böyle yetiştiriliyor. Ee, her yerden giriş var. Şuralarda da bitkiler var. Bir de onlara bakalım. Bu ağaçları geç. Vay be, domatesler, biberler. Oh oh oh, çok iyi ya. Abi süper olmuş. Şimdi bu evin asıl kapısı neresi? Bu evin bir düzgün kapısı yok galiba. Burası. Aynen. Kapat abi. Ortalık yine pislik içinde. Buradan dışarıya çıkabiliyor. Tamam, buradan da giriş yapmışlar. Buradan da giriş yapmışlar. Güzel. Oo, çok iyi ama. Vay vay vay. Ya gerçekten ellerine sağlık yapımcı. Gerçekten ellerine sağlık. Bakın buradan üç yönden de çıkış yapmışlar. Güzel. Şimdi ortalık keşfediyorum. Temizlik yapmayacağım dediğim gibi. Bir bakayım. Ha, buralardan da üç yerden çıkış vermiş. Bir dakika, burada gizli bir oda var. Oo, tuvalet, banyo çok iyi. Klima koymuşlar. Süper. Bak bunu iyi düşünmüşler. Çift kapaklı dolap. Mantıklı. Burası ooo, çalışma odası efsane olmuş.
Oo. Led ışıklar efsane. Acaba o lambalardan koydular mı? Bir dakika. Sen ne diyorsun? Yeni lambalar gelmiş. Abi süper. Yeni avizeler gelmiş arkadaşlar. Ya şu an var ya. Tamam. Yeni evlilerin evindeki bütün avizeleri değiştireceğiz arkadaşlar ya. Of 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 of. Süper ama ya. Şu an çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum ya. Klima, bir dakika, tertibat bölümünden hele... Abi süper. Prizlere bakın, süper. Ben bunlara emin olun bakmadım. Şu an şaşkınlıkla bakıyorum her şeye. Aman be, süper olmuş ya. Şimdi her zamanki gibi yine temizlikle başlayalım. Şunları atmak için ilk önce elimizi alalım şunları. Yani pek değiştirecek gibi durmuyorum. Belki zeminleri değiştiririm. Bunları at abicim. Tamam. Bunları at. Bunları at. Yani ortalık güzel. Harbiden efsane olmuş ama ya. Ay lan bu. Daha ne olsun. Bildiğin aydayız ya. Gerçekten mi ya? Burada pislikler var. Şunu at. Bunlar değil. Kutuları belki atarım ya. Kapıları bir açık bırakalım. Tuvalette atılacak ne var? Tuvalette atılacak bir şey yok. Burayı temizledik. Buradaki pislikleri buraya biraz şey koyarız. Yiyecek içecek koyarız. Tamam. Şurada var bir çöp. Tamam. Başka da bir yer var mı? Burada çöp möp yok. Güzel. Yalnız en çok da... Bu ne? Vay. En çok da burayı beğendim arkadaşlar. Gerçekten burayı beğendim. Ya. Neyse hemen elimize şunu alalım. Buradan itibaren. Bir dakika, dışarıda. Evet, bununla temizlik yapıyoruz gene dışarıda. Yıkayalım güzelce. Bunun tepesine merdivenle çıkacağız o zaman. Güneş paneli falan getirdiler mi acaba oyuna? Güzelce bir yıkayalım evin dışını. Şöyle. Heh, bak temizleniyor, evet. Yeşildi. Bak. Evet, biraz uzun süreli basmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna bakıyorum.
Tepkiye bak. Anasını satayım. Satma kardeşim, niye satıyorsun anasını? Yalnız harbiden efsane güzel olmuş oyun ya. Bak. Burada kirlilik var mı? Yok. Bu nasıl olsa beleş. Bas. Bak zor temizleniyor yalnız. Tamam. Ha, böyle komple mi bu yıkama yapacağız? Olabilir. Biz sadece yukarılarını yaptık, aşağılar kaldı. Tabii bak. Bak burada bir yerde var mesela. Evet. Buralarda kaldı mesela bak. Gel de temizle şurayı. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz Cengiz Pazarcı? Bak temizliyoruz işte. Bak bir kir görmesinler ya. Heh. Biraz uğraştıracak bu temizlik yalnız bizi. Niye böyle? Heh, o da tamam. Tamam. Böyle aşağılar. Aşağılar. Dur kapıyı kapat. Böyle yukarılar aşağılar. Heh. Haritadan bakıyorum buraya. Lan yerleri yapmaya. Tamam. Buralar hep unutulmuş. Buraları hep unutmuş yaparken. Burası temiz. Burası temiz. Bu taraf temiz. Temiz. Burası bir kalmış. Tamam. Şimdi içeriye girdik. İçerisini. Burada ne var? Bir dakika bir dakika. Aa, bunlar çöp mü? Aa, bunları da temizleyeceğiz bahçede. Oho, bakalım başka nerede var öyle pislikler şeyler. İlk önce bahçeyi bitirelim bari. İşimiz çok. Bu videoyu biraz uzun tutmakta fayda var. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Bakıyorum hala abone olmamış arkadaşlar var. Buradan dışarı çıkılmıyor. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi. Dönmek için arabaya biniyoruz. Bunu gördüm. Başka da pislik tarzı bir şey görmedim dışarıda. Yok galiba zaten. Yok. Tamamdır. Gir şuradan içeri. Evet. Kapıları kapattık. Kapıyı da kapat kardeşim. Tamam. Hemen elimize şuradan başlayalım. Buralarda bir şey yok. Şu özellikle mutfağı temizle. Temizle, temizle, temizle. Hemen hızlıca temizle. Allah'tan zenginmişiz. O yüzden çok sevinçliyim oyunda çok zengin olduğumuz için. Sıkıntımız yok. Şurayı da temizledik. Şurayı da temizle. Heh. Şurayı pislik içinde temizle kardeşim güzelce. Tamam. Şuraları temizle. Bak yatak odası leş gibi. Temizle, temizle, temizle. Masaları, şeyleri güzelce temizle.
Burada ne varmış? Bir dakika, bir şeyler gördüm. Aa, çöp var şurada. Bak ya. Ya nasıl pislik adamlarsınız siz ya. Yatağın altına pislik bırakmış. Pis herif. Tamam. Burası da temizlendi mi? Bak burada da bir şeyler var. Burada da mı var çöp? Ne kadar pis arkadaşım siz. Heh. Tamam, bu da tamam. Burada çöp yok değil mi? Yok. Tamam. Onlara bakmayı unuttum. Hemen tuvalet. Öf. Abicim bunu değiştireceğiz. Bu klozet leş gibi olmuş. Burası tamam. Buralarda unuttuğumuz bak. Belli olmaz. Bak görüyorsunuz mu? Çöpler nereden çıkıyor? Tamam, burada yok. Burada var bir de. Pislik herifler. Dolabın içine pislik bırakmışlar. Güzel. Oyun geliştiricilerine tekrardan dediğim gibi çok çok teşekkür ediyorum. Bir de şu dolap açılsaydı var ya, efsane olurdu ya. Harbi efsane olurdu. Hepsi açılıyor, bir o açılmıyor. Neyse. Burası temiz. Burada var mı? Yok. Burası temiz. Güzel. Dışarıda pislik mi kalmış? Evet. Dışarıda pislik kalmış. Hemen temizleyelim. Kapıları kapat. Bu tarafta mı? Bu tarafta kalmış. Ha. Tamam. Şurayı temizle. Bu da tamam. Bir de burayı temizle. Tamam. Güzel. Dur. Boyamayacağım. Sonuçta burası ay. Ay olduğu için de boya yapmayacağım buralara. Tamam. Burası da tamam. Bir şu odada pislik kalmış. Neresi piste? Tamam. Orayı da temizledik. Güzel. Şimdi buranın ışığı nereden yanıyor? İlk önce ona bir bakalım. Şuradan yanıyor. Vay güzel. Bak bak. Yalnız harbiden çok güzel olmuş ya. Belki bir iki eşya ekleriz. Burada bir tane koltuk vardı. Nerede? Burası gibi. Yani. Vay be. Gerçekten efsane olmuş. Şuraya ye- yiyecek içecek ekleriz. Bunu buraya koymuşlar. Bunu değiştirelim ya. Şunu bir sat. Buraya düzgün bir şey koyalım ya. Lambalar. Lotus avize koyalım. Aynen. Her taraf beyaz. Beyaz avize koyalım şuraya. Oo kral. Sarı sarı efsane oldu yalnız bu. Aynen. Değişik oldu biraz. Güzel.
Beğendim ben. Tamam, bu dursun. Buralar tamam. Burası da ha, buranın ışığı güzel. Bu da bundan yalnız. Bunu çalıştırabiliyor musun? Yok. Keşke çalışsaymış. Güzel olurdu yani. Tuvaletin bakalım ışığına. Tuvalete şey koymuşlar. Aynen. Halojen lambalardan koymuşlar. Güzel. Işığı sağlam. Buraya da havalandırma koymuşlar. Görüyor musunuz mu? Harbiden efsane olmuş ya. Ben tamam ya. Daha ne olsun? Bu eve daha ne yapabiliriz? Halı atmayacağım. Yeni komodinler falan gelmiş. Şuranın buranınkini de ışığını yakalım. Burası gözlem odası gibi bir şey yapmışlar. Acayip güzel olmuş ya. Yatak odası falan. Tamam. Buraya sadece bir dolap eklesek iyi olacak aslında. Şuraya yemek koyacağız. Hemen şuradan yemek bölümünden diğerleri değil. Levazım. Aynen. Şu domateslerden bakayım bir şey değiştirecek mi? Yok. Herhangi bir şey değiştirmiyor. Bunları satacağız. Şimdi istekler ne? Onlara bakalım en azından. Alıcılar. Arkadaş dediğiniz ne? Şimdi mesela Cengiz Pazarcı bilmem ne. Ama bunlar yani burada mesela şu sarı saçlı Daniel var. Ne diyor? Abi sen de çok ev almışsın ya. Gerçekten çok ev almışsın. Bu ev hakkında isteklerinizi görseydik iyi olurdu. Yapılacak bir şey bulamıyorum çünkü burada. Pek yani sağlam ev yapmışlar ama temiz ev yapmışlar. Yatakları mı değiştirsek? Ama burası ay ya. Burada da tutup yani sonuçta böyle bir şey olacak. Bak herkes tek başına zaten tek kişilik istiyorlar. Enteresan tarafı bu. Yapılacak bir şey de bulamıyorum yani. Ha, şu klozeti satıp iyisini alacaktık. Dur. Klozeti satalım en azından. Dükkan. Ee, banyo. Oo, yeni klozetler de mi gelmiş? Yok artık. Çamaşır kurutma makinesi de gelmiş. Oo, klozet. Evet, monte edilebilir fire klozet gelmiş. Bizim elimizdeki şunlar vardı. Aynen. Şu yeni gelmiş. E, iyi, bunu alalım o zaman ya. Gerçekten.
Aynen. Kurutma makinesi çok sevi-, buna çok sevindim. Diğer evimize koyarız en azından. Şunu koyalım. Siyah, gri olsun ya. Oğlum bu vardı sanki ya. Dur bakayım. Ötekiler daha pahalı yani. Bunu koyalım o zaman. Gene mermer efekti koyalım. Güzel. Kapağını koyduk. Onu koyduk. Tamam. Olmamış ama yapacak bir şey yok. Güzel. Abi süper olmuş ya. Buraya aslında var ya küvet mi koysak? Vallahi küvet koyalım ya. Yerimiz varken dur küvet koyalım. Biraz değiştirelim yani. Hepten de böyle satılmaz. Tertibat. Priz miriz koyabiliriz bak. Aynen. Nerede? Duş tesisatı. Küvet su tesisatı. Aynen. Küvet. Duş, küvet, küvet. Böyle koyalım. Aynen. Sök vidaları. Tamam. Buradan çıkalım. Banyoya girelim. Güzel bir küvet bulalım. Küvet, küvet, küvet. Aa, bu yeni gelmiş. Harca mı küvet? Wow. Oo, kral. Efsane desenler getirmişsin. Vay vay vay. Mermer getirmiş. Ben bunu koyacağım ya. Bunu çok beğendim. Üh. Hacı. Hacı ne yaptın sen böyle ya? Bunu söksek. Buraya alsak. Ya bu iki tanesi fazla bence de. Hih, niye gitti? Bir dakika. Lavabo. Dur. Niye böyle oldu bu? Bu da tamam. Oo, oo, ben bundan daha önce hiç bağlamadığım için tabi bilmiyorum bunu. Bu da iyiymiş. Tamam, bu bir tane tamam. Buraya bunu sığdıracağız ya. Ben bunu buraya sığdıracağım arkadaş. Hafif. Be, ne yaptın sen ya? Sığmıyor. Arkadaşlar sığmıyor. Sıradan küvet koyacağız. Çok büyük geldi.
Bunun hafifi var mı? Var. Mermer koyalım bari de. Ha, bu oldu. Bu bari. Hayda. Bunları tabii daha önce hiç bağlamadığımız için efsane efsane değişik değişik şeyler yapıyoruz şu an. Hadi bakalım. Flexleri de bağladık. Vay vay vay. Ama çok iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Yani söyleyecek laf bulamıyorum ya gerçekten. Bir iki tane priz koyalım. Bak buraya priz koymamışlar ya da şuraya. Aynen. Yatak odasına mesela. Mesela bak şimdi bak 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 bak. Tertibat. Aynen abicim bunlardan. Beyaz. Standart beyaz. Bunu çeviremiyor muyuz? Tamam. Genelde telefonla oynamak içindir bunlar. Bir. Dört tane alacağız abicim. İki. İnce detaylar yapalım. Lazım olur. Bir tane bak bunun altına koymuşsun. Olmaz. Tam şuraya koy. Bir tane de şuraya koy. Tamam. Şu televizyonu buraya koyalım. Buraya koyalım bari de. Belli olmasın. Bir tane çalışma odasına koyalım şuraya tam. Tamam mı? Bir tane de mutfağın tam şu kısmına koyalım. Tamam bak burada kahve makinesi ne arıyor? Kahve makinesi burada durur. Yalnız burada bir dakika ocak göremedim ben. Aa, ocak yok. O zaman tabakları şuraya doğru alalım. De. Niye gelmiyor? Üstte gelmiyor. Farklı tabak olduğu için. Tamam. Bardakları da şöyle koy. Şuraya bir tane ocak sığdıralım. Aynen. Şunu sat. Buraya bir tane fırınlı ocak koyalım. Ee, mutfak değil. Elektronik malzeme. Ev elektronikleri. Değilmiş. Tamam, beyaz eşya. Evet. Elektrikli fırın. Başka var mı? Beyaz eşyaya yeni gelen bir şey? Yok. Yok. Tamam. Bunu bir koyalım. Sığdı. Gerçekten tam sığdı. Tamam. Şuraya bir tane de aspiratör. Davlumbaz. İşte bu kadar. Harbi mükemmel oldu. Bak şimdi bunu bir tanesi şöyle koy.
Yanına da bir tane mikrodalga fırın koyalım. Mikrodalga yok mu? Mikrodalga. Ev elektroniğinde mi mikrodalganız? Evet, mikrodalga fırın. Şöyle buraya koyduk. Şöyle koy şimdilik. Tabağı şuradan al, şuraya koy. Tabağı da al, şuradan şuraya koy. Tamam. Şunu al. Evet. Güzel oldu. Gerçekten çok cici oldu. Kahve makinemiz var. Kahve makinesi diye yanlış görmediysem. Aa, ev elektroniği. Kahve makinesi. Tamam. Bunlar tamam. Kumanda alalım. Geçen evde de söylemiştiniz abi kumanda almadın diye. Buraya bir tane kumanda koyalım. Bu koltuk iyi. Hemen de satmak istemiyorum. Yapmamı istediğiniz bir şeyler olursa ben zaten gerekeni yapıyorum. Onları da yapacağım. Bunu söyleyeyim. Şuraya bir tane yuvarlak masa koyalım ya. Ufak böyle. Masa diyelim. Masa lambası değil. Şunun gibi ama ufak. Moner masa. Bakayım. Yok, bu çok büyük. Değil. Ufak bir şey ya. Şunların yuvarlağı tarzında. Tuvalet masası mı? Enteresan. Alice'in parlak masası. Yeni malzemeler gelmiş. yüzde yüz eminim geldiğine ama çözemiyorum yani. Değişik değişik şeyler gelmiş arkadaşlar. Heh, şunların yuvarlağı yok mu? Tamam, bu olur. Beyaz niye yok? Beyaz var. Bu da çok büyük. Bu da değil. Küçük masaların, kahve masasının yuvarlak olanları yok mu arkadaş ya? Bak ya, yok. Tam çocuk masası mı koysak, ne yapsak? Ya onun yuvarlağı şunun gibi bir şey olsaydı çok güzel olacaktı. O zaman şunu koyacağım ya. Kahve masası aynen. Beyaz arkadaşım, beyaz. Heh, şöyle işte bak, bunun yuvarlağı olsaydı var ya, efsane duracaktı ya. Bu soba çok küçük. Allah Allah. Bu ne? Ne yapayım yani, ev bu kadar da. Bunun rengini değiştirsek mi? Buna da karar veremiyorum. Beyaz. Duvarları değiştirebiliriz. Bunları tamamen sizlere bırakıyorum. Bence burada bırakalım. Yapılacak bir şey de bulamıyorum çünkü. Güzel yapmışlar ya. Gerçekten çalışma masası falan böyle. Efsane olmuş ya.
Bence burada kalalım. Bir sonraki bölüm devam edelim. Bak bu yeni kapı gelmiş galiba. Bir dakika. Ona da bakayım. Kapı ve pencere. Oo! Harbi mi? Efsane kapılar gelmiş. Oda kapıları gelmemiş ama iki tane çok güzel camlı kapı gelmiş. Oo! Bir tane sürgülü kapı gelmiş, çok güzel. Perdeleri zaten daha önce gelmişti. Bence arkadaşlar çıkalım. Böyle. Dünyamız nerede? Dünyamız işte burada. Dünya manzarasında. Böyle dünyaya doğru. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Çok büyük bir güncelleme geldi çünkü. Abone olmayı, özellikle abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Deli bir like atalım ama öyle söyleyeyim, herkes görsün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.